Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hemen altta bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca altta bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerlidir. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bugün sizlere desenli yazmamla, bakın desenini göstereyim şöyle, gerçekten çok güzel bir deseni var arkadaşlar. Yaprak deseni. Şu şekilde yazmamın markası Ören Bayan'dır. Hemen arkadaşlar ip numaralarımı şöyle 267. Arkadaşlar bu iplerden de almak isterseniz Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Güvenilir bir sayfadır. Hemen modelime başlayalım. Evet arkadaşlar, ben zürafalarımı hazırlamıştım. Size yazmaya başlamadan önce şunu da söylemek istiyorum. Bakın arkadaşlar, bu yazmanın şurası direkt kesilmiş ama burası kalın tarafı arkadaşlar. Ben şu kalın tarafından bakın şu kısımdan şöyle şurayı kesiyorum arkadaşlar. Ve yazmama, bütün yazmalarımı kalın taraflarını bu şekilde keserekten yapıyorum. Bu benim model örtüm olduğu için bunu kesmedim. Buradan da bunu söylemek istiyorum. Eğer kesmezseniz de bakın şu şekilde altı delikli gözükür. Bu da hiç güzel olmaz. Bu benim küçük bir tavsiyem size. Hemen yeşil ipimi aldım. Buradan bir düğüm attım. Tekrardan bir tane daha düğüm attım. Ve hemen şu kısımdan bir tane fil dişi yapıyorum arkadaşlar. Tekrardan zürafama bu şekilde üstten düğümümü atıyorum. Bu şekilde fil dişimi yapıyorum arkadaşlar. Hemen yanından şu kısımdan dibine iniyorum. Tekrardan hemen Bu şekilde indim arkadaşlar. Ve buraya geliyorum. Bir tane boşluk bırakıyorum. Tekrardan 1 ve 2. Hemen ilk incinin bakın tekrar başa aldım. Bu kısma bir düğüm attım. Burada bir yuva oluştu. Yuvamızın iç kısmına yapraklarımızı yapacağız arkadaşlar. Hemen bakın şöyle bir pırpır yaptım. İç kısmına düğüm attım. Dibinden indirdim. Tekrardan aynı boyutta bir pırpır yaptım. Ve aşağıya indim. Bu şekilde dibinden düğümümü attım arkadaşlar. Hemen sıfır düğümle şuradan iniyorum. Ve burayı saymıyorum indiğim için. Buradan bir tane saydım. Bakın eşit bir şekilde boşluk oldu. Ve buraya 4 tane daha minik. Evet arkadaşlar, bakın yeşil kısmımı bu şekilde tamamladım. Burayı arkadaşlar 4 tane ayarladım ben. Şöyle arkadan da göstereyim. Yeşilimiz bu şekilde olacak. Hemen modelimin üstünü nasıl yapacağımı göstermek istiyorum. Buradan ipimi aldım ve bir tane düğüm attım. Düğümümün iç kısmına bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Tekrardan uç kısmına da bir düğüm atıyorum. Ve hemen buradan bir sinek kanadı şeklinde bir şekilde oluşturuyorum. Şuradan Şu kısımdan kestim. Ve buraya bakın, şu araya, aradaki ipime bir düğüm atıyorum. Düğümümü attım ve hemen dip kısmından tekrardan aynı boyda eşit olacak şekilde yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Tekrardan bu ara kısımdan bir düğüm atıyorum. Şu şekilde bir tane daha düğümümü attım. Ve tekrardan dip kısmından ipimi indiriyorum arkadaşlar. Bakın. Buradakinin boyuna eşit olacak şekilde indirdim ve tekrardan şu aradan bir düğüm atıyorum. Bu şekilde. Hemen buradan arkadaşlar şöyle dip kısmından kestim. Bakın ben 3 tane bu şekilde pırpır yaptım. Diğerine geliyorum. Sarı ipimi aldım ve buradan bir düğüm atıyorum. Şu kısımdan bir tane pırpır yapıyorum. Ve buraya bir düğüm atıyorum pırpırımın iç kısmına. Tekrardan bir sinek kanadı oluşturuyorum arkadaşlar. Bakın bunu da oluştururken şurada şu pırpırın kalmasına dikkat edelim. Sıfır çekmeyin. Bombeli olmak zorunda. Hemen buradan aldım. Bakın şuradaki aradaki ipi bir düğüm atıyorum. Düğümümü bu şekilde attım. Şöyle hemen dip kısmından bir tane düğüm attım.
Buradan pırpırımı yapıyorum. Dip kısmından şurası biraz bombeli olacak. Evet. Şu aradan, bu aradan bir düğüm atıyorum. Bu şekilde. Hemen dip kısmından bakın. Çok dibinden kesmiyorum aslında arkadaşlar. Bakın düğümüm bir tık ilerisinden ve bu şekilde açılma yapmıyor arkadaşlar. Bu da çok soruluyor. Yani ipinizi çok dibinden kesiyorsunuz açılıyor mu diye. Hayır arkadaşlar. Açılma yapmıyor. Hemen diğer rengimle alıyorum. Buradan bir düğüm atıyorum. Bu kısımdan bu şekilde düğümümü attım. Şuradan keseceğim hemen. Buraya geliyorum. Önemli olan arkadaşlar ilk yaptığınız buradaki şu bombeyi bırakmanız. Yoksa gerisi çok kolay. Şu aradan geçiriyorum. Bakın bu şekilde. Hemen dibinden iniyorum. Eşit bir şekilde ayarladım. Buradan dibinden de kesiyorum arkadaşlar. Bu kadar. Buradan ipimi indirdim. Modelim bu şekilde. Hemen şu kısımları da tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimi bu şekilde tamamladım. Şöyle de göstereyim. Tam rengi burada çıkıyor. Bakın böyle sıralı desenli yazmaya böyle minik minik oyalar yaptım. Gerçekten bence çok güzel oldu arkadaşlar. Kesinlikle böyle Bozulmayan çıtı pıtı oyalar çok güzel oluyor yazmalara özellikle. Siz de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hiçbir ücreti yoktur. Aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler. Allah'a emanet olun.